Söz İstanbul'da programından merhaba değerli izleyenler. Bugün programımızda hastaneler için çok önemli olan, vatandaşlar için de yine önemli olan bir bölümü konuşacağız. Acil servisi konuşacağız. Acil tıp bölümü neden önemli? Acil serviste hangi işlemler yapılıyor? Burada vatandaşlara da bazı uyarılar olacak müdahaleler konusunda. Bunları soracağım konuğumuza. Ve tabii başvurularda nelere dikkat edilmeli, müdahalelerle ilgili hangi süreçler çok önemli, hayati önem taşıyor? Yine bunları da konuşacağız yayınımızda. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Acil Servis Bölümünden uzman doktor Nihat Ak. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar hocam. E, dilerseniz önce acil servis e, neden önemli? Bununla başlayalım. Acil tıp uzmanlığı dediğimizde ne anlamamız gerekiyor? E, biraz böyle bir giriş yapalım. E, biraz anlatalım bu süreci.
Evet, öncelikle teşekkür ederim. Ee, acil tıp uzmanlığı ülkemizde ve dünyada yeni bir branş olarak e, eğitim programlarına, uzmanlık eğitim programlarına gitmiş, girmiş bulunmakta. Ee, İlkin bin dokuz yüz doksan üç senesinde İzmir'de dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi ile başladı. Ee, ben de orada iki bin on üç yılından mezun oldum. Devlet Hastanesi'nde çalıştıktan sonra Başkent Üniversitesi bünyesinde e, görevime devam etmekteyim. E, biliyorsunuz ki bundan öncesinde e, pratisyen hekimler, aile hekimi uzmanları ya da ilgili branşlar dahil olsun, ortopedi olsun, beyin cerrahisi acil servislerde görev almaktaydılar. doksan üç senesinden sonra acil tıp uzmanlığının eğitim hayatına girmesinden sonra artık daha bütünleyici bir bakış açısı acil servislerin hizmetine girmiştir. Yani bunda şunu demek istiyoruz. Bir travma hastası geldiğinde bu hastanın bizim tüm acil vakalarda önceliklendirdiğimiz A B C sıralaması var. Yani solunumu, dolaşımı ve nefesiyle ilgili durumlar önce değerlendirilmesi gerekiyordu. Bunlar daha bütünleyici bir bakış açısıyla acil tıp uzmanlığı bünyesinde kendini bulmuş oldu.
Hı hı. E, peki burada yapılan işlemler aslında tabii çok yönlü e, ve bunlardan biraz bahsedelim isterseniz. Yani neler yapılıyor, hangi müdahaleler oluyor?
Acil servis bir nevi küçük bir hastane gibi e, denilebilir aslında. Hani kafa travmalarından tutun kalp krizlerine kadar e, İlaç zehirlenmelerinden tutun, böcek sokmalarına, sıcak çarpmalarından tutun, karın ağrısı ve üst solunum yolu enfeksiyonu gibi çok geniş spektrumda hastalar bize gelmekte. Ee, tabii ki burada her hastaya aynı hızla ve aynı şekilde müdahale şansımız olamıyor. Çünkü vaktimiz çok kısıtlı. Bunun için de bir triyaj sistemi e, uygulaması getirilmiştir. Hani burada kırmızı, sarı, e, yeşil ve siyah e, gibi renklendirmeye gidilmiştir ki hastaların en uygun klinik durumlarına göre en uygun şartlarda müdahale için sınıflandırma sistemine girmiştir. Buradan şunu demek istiyorum. Hani kırmızı triyaj neyi kastediyor? En öncelikle acil olan vaka. Mesela yüksek enerjili travması varsa, kalp krizi geçirmişse, özellikle ilaç alımları varsa bu tarz vakalar bizim için kırmızı triyajdaki gruba girmekte ve dakikalar hatta saniyeler içerisinde müdahale etmemiz gerektirecek gruptur. Sarı triyaj dediğimiz grup ise karın ağrısı, bazı travma hastaları, minör travma hastaları falan. Bunlar bir tık daha bekleyebilir hasta grupları. Yeşil triyaj dediğimiz ise hani boğaz ağrısı, öksürük, ufak minör travmalar, parmak travmaları ya da diğer travmalar gibi hastaların biraz daha bekleyebileceği gruptur. Siyah triyaj ise dediğimiz gibi ex-dual olarak dışarıda ölmüş ve bize getirilen vakaları temsil etmektedir. Biz de o triyaj grubuna göre hastalara müdahalelerimizi, süresini ve şeklini belirlemekteyiz.
E, hocam tabii burada e, vatandaşlara uyarılar anlamında da e, bazı şeyler e, söyleyebilmemiz mümkün olabilecek mi? Çünkü e, hani acil servis dediğimizde öncesinde de yapılması gereken bazı şeyler var. E, tabii burada hani yanlış yönlendirici de olmayacak şekilde böyle kısa kısa uyarılar sizden alabilir miyiz? E, hangi durumlarda e, nelere dikkat etmeli vatandaşlar?
Ee, Ya orada maalesef bizim de muzdarip olduğumuz bazı, bazı konularda yok değil tabii ki. Özellikle yeşil triyajlı vakaların hani kendilerini çok acilmiş gibi algılayıp acil serviste bazen gereksiz bir meşguliyete neden olabilmektedirler. Çok yakın dönemde şunu biliyorum ki ben iki aylık ses kısıtlı olan birisinin akşam saat onda gün içi çalıştığından dolayı ve randevu alamadığından dolayı acil servise geldiği durumlarına şahit oldum. Ufak bir hapşurma, burun akıntısı ile ilgili olarak da hastaların serum taktırma gibi talepleri olabiliyorlar. Burada şu var, maalesef ki biz acil servisi sabaha kadar yirmi dört saat hizmet veren bir klinik. Burada her an her şey olabilir. Hele ki İstanbul şartlarında büyük bir trafik kazasına maruz kalıp bir saat içerisinde acil servise onlarca, yüzlerce hasta gelebilir. Ya da deprem yaşayabiliriz ya da bir büyük yangını yaşayabiliriz ve acil servis bir anda kaotik bir ortam olabilir. Son nöbetlerimde dahi şahit olduğum olay, hani basit üst solunum yolu enfeksiyonlarının Serumla yatak meşguliyetini yaşadık mesela. Ayakta hastalarımız bekleyebiliyor. Bunun için mümkün mertebe çok e, elzem durumdaysa ateşlerin otuz dokuz kırk derecelerde olmadığı, çok böyle sadece burun akıntısı, sadece öksürük için ya da ne bileyim sadece kas ağrıları için e, serum taleplerinde bulunması maalesef bizi zor durumda bırakıyor. Biz de o insanları reddetmek istemeyiz. Tabii ki semptomatik tedavi acil servise vermek isteriz. E, bu ayrı bir mesele ama acil servis yönetimi bir saatlik bir şey değildir. Hani yirmi dört saatlik bir yönetim olduğu için hem personelin hem malzemelerin hem de diğer e, doktorun enerjisinin, e, vaktinin en verimli şekilde kullanılması büyük önem arz etmekte. E, dediğimiz gibi burada e, ben bir kas ağrısı olan hastaya serum takmayı tabii ki isterim ama bu bazen e, diğer daha acil olan vakalar için e, yatak kaybına da neden olmakta. E, halkımızın da bu yönden e, biraz daha kendilerini e, düşünmelerini e, çok isteriz diye düşünüyorum.
Hocam bir de şöyle bir durum da var. Aslında enfeksiyon riski de olabiliyor değil mi? Hani acil serviste enfeksiyon, yani her yerde olduğu gibi e, bunun için de hani çok acil olmayan durumlarda başvurulması kişinin farklı bir enfeksiyona maruz kalmasına neden olabilir.
Çok doğru söylediniz. Hani biliyorsunuz ki son üç dört yıldır bir pandemi sürecindeyiz. Ee, tamam e, bazı testlerimiz var, tanıya yönelik P C R ve hızlı antijen testleri. Maalesef bunların içerisinde yanlış e, negatif sonuçlar olup e, semptomatik COVID vakalar da olabiliyor. Hani e, bunlar e, gerçek COVID pozitif hastalarla temas e, yönünden risk oluşturmakta. Bunun için mümkün mertebe çok acil ya da acil olmadıkça e, acil servislere ya da hastanelere ya da dışarıda e, vakit, toplu alanlarda vakit geçirmemelerini önemli uyarıyoruz.
Hı hı. Hocam dilerseniz e, şimdi hani müdahalelerden biraz bahsedelim. E, tabii çok fazla e, başvuru olabiliyor dedik. E, bunlardan e, konuşabildiğimizi, süremiz yettiği kadarıyla konuşabildiklerimizden bahsedelim. E, trafik kazaları dediğimizde hani ne gibi müdahaleler yapıyorsunuz? E, tabii burada hastalığa göre de mutlaka değişiyor. Önce e, böyle bir tablo çizelim. Trafik kazalarıyla başlayalım.
Ya, acil servis bazen ciddi anlamda çok kaotik bir ortam olabiliyor. Dediğimiz gibi yakın dönemde yine yaşadığımız bir toplu kazalarda bir triyaj sistemine gittik. Yani bir vakanın el bileğinde kırığı vardı, bir vakanın büyük bacak kemiğinde kırığı olabiliyor. Diğer vakaların ise hani göğüs kafes kemiklerinde kırıklar olabiliyor. Burada hani bizim için vital bulgular dediğimiz işte tansiyon, nabız, e, saturasyon, yani kandaki oksijen oranını bize e, indirekt yoldan gösteren e, parametre gibi durumların değerlendirmesine göre ve kişinin e, aldığı enerji, yani e, travmanın enerjisine göre ve e, semptomuna göre önceliklendirmeye gidiyoruz. Göğüs kafesi kemiğindeki kırık, e, el bileğindeki kırıktan daha acil bir durum olabilir. Çünkü orada akciğer ve kalp gibi hayati organlar zedelenmiş olabilir ve ona göre yaklaşımımız ve müdahalemiz değişirken el bileği kırığındaki bir vakayı bir tık daha bekletebiliriz o hastaya göre. Ona göre müdahalemiz değişir. Örneğin göğüs kafesi kırığı olan hastanın ağrısını kesmek, akciğerinde bir kanama ya da pnömotoraks dediğimiz akciğerinde sönme varsa bir an önce müdahale gerektirebilir ya da kalbinde bir zedelenme varsa kalp damar cerrahisi ya da ilgili branş neyse göğüs cerrahisi, onlarla iletişime geçmek, hastayı stabilize etmek çok önemli. Burada tansiyon düşüklüğü varsa ya da işte oksijenlenmesinde düşüklük varsa bir an önce o hastaya sıvı ya da kan takviyesi ya da oksijen takılması önem arz etmekte. Ama el bileği kırığı olan ya da parmakta ya da daha ufak minör e, travması olan vakalarda ağrı kesiciyle hastayı bekletip daha sonra görüntülemesi ve gerekiyorsa sirküler alçı dediğimiz tam alçı ya da atel ya da stabilize etmek e, ve o hastanın e, bundan sonraki süreçte klinik olarak ortopedi ya da ilgili branş ya da plastik cerrahiye yönlendirmesiyle ilgili bilgilendirip e, taburcu etmek e, öncelikliyken diğer vakada, yani göğüs travması olan vakada e, biraz daha gözlem süremizi uzun tutup e, herhangi bir e, organ yaralanması olmasa dahi bazen servis ya da yoğun bakımda takip amaçlı e, hastanede tutmamız gerekebiliyor. E, Ciddi anlamda böyle farklılıklar oluyor. Karın travmaları ya da kafa travmaları ise ayrı bir komponenttir. Karın maalesef ki bir derya deniz deriz, yani birçok organ var ve organların özellikle bel kısmı, daha iç tarafta olan organlar bizi yanıltabiliyorlar. Onlardaki ufak bir travma ya da kanama uzun vadede, orta uzun vadede e, semptomatik olabilir ya da vakayı e, ölümcül bir duruma sokabilir. Onlar da herhangi bir şey olmasa dahi fizik muayenede ve ilk tetkiklerinde yine de gözlem amaçlı ultrason takipleriyle, gerekirse tomografi takipleriyle ve belirli kan parametreleriyle takip amaçlı ve gözlem amaçlı yatırılmaları gerekebiliyor.
E, peki hocam, trafik kazaları...
Kabaca bu şekilde özetleyebilirim yani.
Hı hı. E, peki kalp kriziyle ilgili süreç nasıl işliyor? E, kalp krizi, felç, e, inme, bunlarla ilgili süreç nasıl işliyor?
Göğüs ağrısı acil servis başvurularının yüzde beş onluk kısmını oluşturuyor. Gerçek acil vakaların diye hatırlıyorum istatistiksel olarak. Burada ise ağırlıklı olarak kadın ve erkeklerin semptomatik olarak yaklaşımları biraz farklı olabiliyor. Özellikle erkek hastalar göğüslerinde ve sol göğüslerinde ve göğüslerin orta kısmında baskı tarzında ağrıyla gelmekte ve istirahatle geçmemekte. Özellikle sol kolda ve bazen sağ kolda, karın bölgesinde, boyuna doğru ya da sırt bölgesine doğru yayılan bir ağrı da tarifleyebilmektedirler.
Burada e, diyabetik hastalar bizim için çok önemli. Çünkü e, orta uzun vadede diyabetik hastalarda e, bazı sinirler e, olumsuz etkilenebilmektedir. Biz de ağrıyı sinirlerle de hissettiğimiz için diyabetik hastalarda da bu e, sinirlerin zedelenmesine bağlı olarak ağrıyı tam hissedemeyebilirler ve tam tarifleyemeyebilirler. Özellikle bu vakalar bize baş dönmesi, fenalık hissi, bir, bir nefes darlığı, bana bir şeyler oluyor, soğuk terleme şeklinde de başvurabilirler. Ki biz bunlara da göğüs ağrısı eko alanları deriz. Bu tarz vakalarda ve altta başka hastalıkları olan özellikle diyabetik hastalarda biz acil doktorlar olarak da uyanık olmalıyız ve kişiler de uyanık olmalı. Diyabetik hasta özellikle evde bu tarz şikayetleri varsa kalple ilgili bir sorun yaşıyor olabilirler. En kısa sürede acil servise başvurup e, gerekli tetkiklerin yapılmasında fayda var. İlk fizik muayene ve anamnez kısmıdır, yani öykü alma kısmıdır bizi tanıya götüren süreç. E, Kalp krizinde özellikle ikinci aşama mutlaka E K G'nin ilk on dakika içerisinde çekilmesi gerekmekte. E, Eğer bir orada acil müdahale gerektirecek bir kalp krizi bulgusu varsa hemen kardiyoloji ile anjiyo, gerekirse daha sonra e, stent ya da balon müdahalesi için e, iletişime geçilmekte. E K G'de herhangi bir bulgu olmasa dahi klinik şüphesi yüksek hastalarda kan tetkikleri görmemiz gerekiyor. Orada kalp enzimleri bizim için önemli yol gösterici. Ve bazen ilk kan tetkikleri ve ilk E K G'ler bu vakalarda normal seyredebilir. Onun için seri E K G takibi ve bazen kan tetkik takibi yapılabiliyor. üç altı saatlik süreçlerde, bazen daha uzun süreçlerde takip gerektirebiliyor. Yine sonuçlarla birlikte kalp kardiyoloji doktoruyla iletişime geçilmekte. Yoğun bakım servis yatışı ya da ayaktan tedavi görülüp daha sonra poliklinikten e, ileri tetkikler için hastalar taburcu edilebilmekte. E, Bizim için kontrendike, yani kullanmasına engel bir durum yoksa hastalarda ilk olarak e, dediğimiz gibi yine vital parametreler önem arz etmekte. Tansiyondaki bir yükseklik ya da düşüklük, satürasyonlardaki bir değişiklik, ateş eşlik ediyor mu, nabızlarındaki bir anormal durum var mı? Bunları biz acil serviste stabilize etmeye çalışıyoruz. Onlara yönelik müdahaleler yapıyoruz. Göğüs ağrısı varsa göğüs ağrısını gidermeye yönelik müdahalelerimizi yapıyoruz. Bazen anjiyoya gidecekse anjiyo öncesinde bazı ilaçların kullanımı kardiyoloji hekimiyle danışılaraktan acil servise verilmesine önem gösteriyoruz. İnmede ise durum kalp krizinden bir tık değişik göstermekte. Orada ise yine özellikle ritim bozukluğu olan hastalarda geçmişte yine diyabeti, hipertansiyonu ve daha öncesinden de yine ailesinde inme öyküsü olan vakalarda bazen geçici beslenme bozukluğuna bağlı olarak kişilerde klinik semptomlar görülmekte. Hani bunlar ellerde uyuşmalar, bacaklarda uyuşmalar, bazen bayılma şeklinde, bazen konuşmalarında, görmelerinde ya da yüzlerinde e, güç kaybı gibi e, semptomlarla kendini göstermekte. Bunlar da yine acil vakalardır. Çünkü bazen e, büyük çoğunluğunda e, beyin beslenme bozukluğunu yapan pıhtılar vardır. Ben inme için açıkçası hani beynin krizi diyorum. Kalp krizinde de e, özellikle kalp damarlarını besleyen bir e, pıhtı vardır büyük çoğunluğunda. E, inmede ise beyin e, damarlarını besleyen bir pıhtı olmakta ve bunların acilen eritilmesi gerekebiliyor. Ya damardan verilecek ilaçla ya da e, anjiyo dediğimiz bir yöntemle. E, girişimsel nörologlar ve girişimsel radyoloji artık e, bu konuda ciddi anlamda e, çok başarılı sonuçların elde edildiği müdahaleler yapabilmekte. Bunun için bizim için e, ilk e, bir iki saat ve üç saatlik süreçler çok önem arz etmekte. Acil servise gelinir, gelinirse e, ve tanıları konulursa ve ilgili bölümlerde e, konsülte edilirse e, çok başarılı e, geri dönüşlü sonuçlarla e, hastalara e, müdahale edilebilmektedir.
E, ve hocam kanamalar, e, buradaki süreç nasıl işliyor? Bu da önemli ve yine sık görülen e, unsurlardan biri değil mi?
Evet, beyin kanamaları özellikle e, kan e, pıhtılaşmasını önleyici ilaç kullanan vakalarda ve hipertansif hastalarda çok sık görülmekte ve tabii ki ülkemiz şartlarında özellikle travma hastalarında da beyin kanamaları çok sık görülüyor. E, Burada ise yönetim yine e, beyin tomografisi, hastanın klinik e, fizik muayenesi ve vitallerinin değerlendirilmesi sonrası özellikle beyin kanamalarında e, beyin tomografisi bizim için e, önem arz etmekte. O hastaları hızlıca beyin tomografisi çekip kanaması görüldükten sonra gerekirse radyoloji, gerekirse beyin cerrahisi görüş alınınca acil serviste varsa vital bir problemi stabilize edip varsa bir bulantı kusması, bir bulantı kusmayı önleyici ilaç bile o hastanın beyin kanamasında ilerleyişini durdurma ya da geriletme anlamında çok önem arz etmekte. Ağrısı varsa bir ağrı kesici başlamak, nöbet geçirebiliyor bazen bu hastalar. Nöbet ilaçlarının başlanması acil servis şartlarında çok önem arz etmekte. Bazen beyin kanamasına bağlı olarak beyinde herniye dediğimiz fıtıklaşma olabiliyor, ödem gelişebiliyor. O dönemde işte steroidlerinin acilen başlanması hem hastaya bir sonraki müdahale açısından hem de mevcut kliniği açısından büyük önem arz etmektedir.
E, hocam acil e, servis ekibinde hangi özellikler bulunmalı? Yine bu da çok karşılaşılan sorulardan biri. E, hangi unsurlara dikkat edilmesi gerekiyor? Dediğiniz gibi orası küçük bir hastane ve aslında acil tıp, tıp uzmanının her hastalık konusunda mutlaka bilgiye, deneyime sahip olması gerekiyor. E, çünkü yanlış müdahale e, ciddi anlamda hayati tehlikeye de neden olabilir. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Ya genç ve dinamik bir ekibin olması bizim için çok önemli. Hani burada genç derken yaş anlamında değil de Yaklaşım tarzı anlamında biliyorsunuz ki artık Dünya Sağlık Örgütü'nün yeni bir genç tanımı var. altmış altmış beşlere kadar artık yaş grubuna genç insan denilebilmekte ya da genç erişkin denilebilmekte. Orada yanlış anlaşılsın istemem. Ama dinamik bir ekip, dediğiniz gibi bazen hani tıbbi hatalara yer vermeyecek dikkatli bir ekibin olması çok önemli. Dediğimiz gibi acil servis bir anda bir saat içerisinde, yarım saat içerisinde kaotik bir ortama bürünebiliyor. Onun için mümkün mertebe çalışanlarının kendi görev yerlerinde olması çok önemli. Bazen çok basit gördüğümüz vakaların altından çok ciddi e, tanılar koyduğumuz hastalar da olabiliyor. Örneğin vücudunda kaşıntıyla gelen bir vaka ağırlıklı olarak alerji düşünebiliyoruz ama bu hastanın geçmişinde eğer böbrekleriyle ilgili bir sıkıntısı varsa bu hasta böbrek yetmezliği tanısı alıp, e, çünkü kan üre azotu da vücutta kaşıntı neden olabiliyor ve diyalize girmesi gerekebiliyor acil olarak. Ya da bir boğaz ağrısında özellikle altta yaşı itibariyle, cinsiyeti itibariyle ve altta başka hastalıkları varsa kalp krizi tanısı alabiliyor gibisinden. Onun için sürekli bir alert, sürekli bir e, dikkat ve uyanık olmak e, çok önemli acil serviste. Ekipte de bu e, uyumu ve e, bu özellikleri barındırırsa, bir takım halinde çalışılırsa her şey çok rahatlıkla e, çözülebilir. E, çok rahat bir şekilde hastalara ve kişilere faydalı olunabilir diye düşünüyorum.
Hocam çocuk acil servis dediğimizde yetişkinle çocuk her bölümde, her hastanede ayrı oluyor mu yoksa ayrı olması gerekir mi? Bununla ilgili ne dersiniz?
E, bizim hastanemizde çocuk acil servisi ayrı. Özellikle dahili e, şikayetlerle ilgili bir çocuk uzmanımız var. Nöbetlerde çocuk doktorlarla, çocuk hastalarla ilgileniyorlar çocuk doktorlarımız. Ama travma hastalarına biz bakıyoruz, acil uzmanları bakıyoruz. Evet, ayrı olması gerektiğini düşünüyorum ben de. Çünkü çocuk büyük insanın küçüğü gibi algılamak yanlıştır. Çünkü fizyolojisi, metabolizması ve birçok şeyi, anatomisi bile çok değişik varlıklar olduğu için çocuk acilinin ben ayrı olmasını gerektiğini düşünüyorum. Dediğimiz bizim hastanemiz özelinde çocuk uzmanlarımız her gece nöbette kaldıkları için bazen birbirimize de danışaraktan koordineli çalışabiliyoruz. Travma, çocuk travma hastalarına biz bakıyoruz. Ağırlıklı olarak da çocuk travmalarda kafa travması geliyor. Orada da hani beyin cerrahisi ve radyolojinin görüntüleme desteğiyle birlikte ilerlemeye çalışıyoruz. Karın travmaları ve göğüs travmaları ayrı bir yaklaşım gerektiriyor. O zaman çocuk cerrahiyle iletişim halinde olmaya çalışıyoruz. Ama genelde çocuklar bu tarz travmaları kompanze, yani hani sönümlendirme yetenekleri biz erişkinlerden daha iyi. Çünkü bizim kemik yapılarımız daha kuru deriz. Çocuk hastalarda ise yaş kırıklar daha fazla olabilmekte ve mevcut durumlarını daha iyi tolere edebilmektedir. O yönden şanslıyız ama tabii bazı vakalar ciddi olabilmekte. Onun için de çocuk cerrahisi, beyin cerrahisi ya da ilgili herhangi bir cerrahi neyse o bölümlerle koordineli olarak çalışmaktayız.
E, hocam e, şimdi aslında programımızın başında yönelttim. E, bu sorunun tam tersini de size yöneltmek istiyorum. Hani vatandaşlara uyarılarınız neler dedik e, öncesinde acil servise gelmeden önce. Bir de bazen gerçekten acil servise gelmeye direnenler de olabiliyor. Evde medikal çözümler bulmaya çalışıyorlar e, bazı hastalıklarla, bazı tepkilerle ilgili. Bunlarla ilgili uyarılarınız nasıl? Hani e, buna direnen kişilerle ilgili, biraz tedirginlik yaşayanlarla ilgili. E, bununla ilgili ne dersiniz?
Evet, bazen bizim nöbetlerimize de denk geliyor. Hani hastalarıyla ilgili e, klinik bilgi ve bundan sonra neler yapılacağıyla ilgili. E, maalesef ben özellikle ilaç tedavilerini telefonda e, söyleyerekten bilgi vermemeye çalışıyorum. Hatta hiç vermiyorum. E, çünkü e, kişinin anlattığıyla bizim klinik olarak değerlendirmemiz çok farklı şeyler olabiliyor. E, eğer hastalarında özellikle solunumsal ve bilinçsel anlamda ciddi sıkıntısı varsa hastalar bizim ambulansla e, nakliyesini gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Bu bazen e, uygun olmayabiliyor çünkü bizim ambulansın hazırlanması ve vakaya ulaşmasıyla yüz on ikinin e, ambulansının vakaya ulaşması çok fark edebiliyor. Çünkü yüz on ikinin belirli yerlerde istasyonları var. Çok kısa sürede üç beş dakikada e, o vakaya ulaşabilecekken bizim e, ambulansa on on beş dakikalık süreçte bir gecikme yaşayabilirler. Bunu iyi ayırt edebilmeleri çok önemli. E, mümkün mertebe ilaç tedavisiyle ilgili olarak e, hastalarını bir hekimin ya da bir e, acil serviste ya da herhangi bir klinikte değerlendirilmeden tedavi önerisi beklentisine girmemeleri çok uygun olmakta. Evet, bazen evde tansiyon yüksekliğine kendi hekimleri bazı anti hipertansif yani tansiyon giderici ilaç verilmesi dil altı olarak önerilebiliyor. Çünkü masum olabiliyor bu yaklaşımlar. Ama bazı ilaçlar var ki acil serviste ya da hastane ortamında verilmesi daha uygundur o vakalar için. Yine buna şunu ekleyebilirim. Evde ya da işte dış ortamda, hastane dışı ortamında bazen travmalara ya da acil durumlara maruz kalabilmekteyiz. Örneğin bayılmış bir hastanın bacaklarının yukarıya kaldırılması önem arz etmekte. Belki o esnada tansiyon düşmüş birisidir. Evde özellikle çocuklu ailelerin travmalara maruz kalacak yapılarının değiştirilmesi çok uygundur. Yani şu köşeli masaların olmaması, prizlerin kapaklı olması ya da ütü ya da sıcak kaynayan bir tencere ya da çaydanlığın o çocuklardan uzak olması çok önem arz etmekte. Yine yaşlı hastaların e, walker dediğimiz destekle yürümeleri çok önemli. Kendi başlarına yürümemeleri. Özellikle kadın hastalarda e, menopozdan sonra östrojen desteğinden e, mahrum kalındığı için e, kalça üzerine düşmelerde büyük e, kalça kemiği kırıkları ciddi sıkıntılar yaratabilmekte. Hem e, acil servis yaklaşımında hem hastanın transferinde hem acil serviste tanıdan sonraki süreçte, ameliyat süreçlerinde bazen akciğerlere emboli gibi, e, pıhtı atması gibi ölümcül durumlar yaşanabilmekte. Çok basit evdeki o halıda takılma olayı bile Bu tarz bir senaryoya götürebilmekte hastayı.
Hı hı.
Onun için evlerin yapısını yaşlı ve özellikle çocuk vakalar için travmayı en aza indirecek şekilde dizayn edilmesi önem arz etmekte. Burada ekstra neler söylenebilir? Mesela basit travmalarda bir kanama varsa temiz bir bezle ya da sadece elimizde oraya bası uygulayıp bir acil servise başvurmak önemli. Ya da kopan bir ekstremitede bir parmak var ise eğer onun böyle temiz bir bezle sarılıp buzlu bir torbanın içerisinde transferi sağlanması çok önemli. Çünkü altı on iki saatlik süreçte bazı vakalarda ortopedi ve plastik cerrahinin yaklaşımıyla, el cerrahisinin yaklaşımıyla tekrar uzuv yerine dikilmekte ve başarılı sonuçlar elde edilebilmekte. Herhangi bir yanık durumunda basit bir sabunlu suyla yıkamak çok önem arz etmekte ve direkt buz olmasa, buz olmasını önermeyiz. Bir beze sarılı ya da bir torbanın içerisinde buz uygulamasıyla travmatik bölgeye ödemi ve ağrıyı mümkün mertebe azaltabilmekteyiz. Bu tarz ufak detaylara dikkat edilirse bizim acil serviste de yaklaşımımız büyük anlamda kolaylaşmış olmakta.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Acil Servis Bölümünden Doktor Nihat Ak'tı. Bugün acil serviste yapılan müdahaleleri konuştuk. Tabii sizlere de uyarılarımız oldu. Öncesinde yapılması ve yapılmaması gerekenlerle ilgili olarak ve acil servis bölümünde hangi işlemler yapılıyor ve hangi özelliklere sahip olmalı acil servis ekibi, bunlardan da bahsettik. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.